Kaplumbağalar gördüm, kaplumbağalar. Kara şeytan mağarası. Kara şeytan varmış burada.
哎，确定吗？我不要进来，很小哎，哦，超小，我不要进去了。哎呀呀，哎呀，好小，小小。
Şimdi bir tane Koreli ile tanıştım. 반가워요.
반가워요.
Turkey. <laughs> Hello. Ni hao. <laughs> Mağaranın girişi bu. Kara şeytan buymuş. Tayvan deyince aklınıza ne gelir? Tayvan deyince insanın aklına genelde binalar, şehirler, yollar ve gelişmişlik gelir, teknoloji gelir. Kimsenin aklına herhalde Tayvan'ın okyanuslarının altında kaplumbağalar olacağı gelmez. Tayvan'a gelmeden önce kaplumbağalarla ilgili çok şey duydum, gördüm, araştırdım. Tayvan'a gidip o kaplumbağalarla birlikte yüzmek için can attım. Ama ya göremezsem dedim. Ya o kaplumbağalar hiç karşıma çıkmazsa, ya hastalanırsam, ya görüş mesafesi olmazsa, her şeyi düşündüm. Fakat kaplumbağaların olduğu yere gitmek de öyle kolay değil. Taipei'ye gidiyorsunuz başkente, oradan otobüsle Kaohsiung'a, Kaohsiung'dan otobüsle limana, limandan feribotla adaya ve adada motorunuzu park ettikten sonra yarım saatlik bir yürüyüşten sonra Beauty Beach'e ulaşıyorsunuz ve kaplumbağalar karşınızda.
This time I need to wait it out. Hold on tight, there's a storm. I'm standing in the eye. When it rains, it pours, and you sure know how to make me cry. Thank God for the moon and how she lights up the sky tonight. You may think that you've lost me already. I feel that you tell me, but I'm still your girl. You may think that you've lost me already, but when things get heavy, I'm still your girl.
O kadar çok kaplumbağa var ki denizin kıyısından plaja ulaşabilmek çok zordu. Adımımı attığım yerlerde karşıma kaplumbağalar çıkıyordu ve kaplumbağaya basmamak, kaplumbağaya temas etmemek için çok zorlandım. Evet, denizden çıktım. Aa, nasıl gördüm ama kaplumbağayı. Harikaydı ya. Kaplumbağa diyorum. Kaplumbağalar gördüm. Kaplumbağalar. Kaç tane gördüm. Yaşlısını gördüm, gencini gördüm. Bir tane yavru gördüm. <laughs> Hello. Çok güzel ya. Bu plaja bayıldım. Harika bir yer. İyi ki gelmişim. Ortam şahane. Kaplumbağalar şahane. Görür müyüm, görmez miyim diyordum. Gördüm be. Çok mutluyum be. Favori hayvanım, en sevdiğim hayvan kaplumbağayı gördüm. Çok mutluyum. Hawaii'de gördüm, Endonezya'da gördüm, Türkiye'de gördüm ve Tayvan'da gördüm. Bilmiyorum başka nerede gördüm. Başka belki Güney Amerika'da bir yerlerde görmüşümdür ya. Ama bende en çok iz bırakan Endonezya'dakiler olmuştu. Onlarla çok yakından böyle beraber her gün yüzüyordum. Burada da öyle oldu. Beraber yüzdük. Dibe daldık. Harika bir yer ya. Beauty Beach. Güzellik plajı. Seni hiç unutmayacağım Beauty Beach.
Yine geldik manzaralı bir yere. Şurada bir geçiş var. Entrance diyor. Yani giriş. Çince bilen varsa anlatsın abi. Burada bir şeyler yazıyor taşın üstünde. Çince bilen arkadaşlara çok ihtiyaç var bu Tayvan videolarında. Bakalım aramızda hiç Çince bilen çıkacak mı? Çünkü benim takipçilerimden bir tanesi vardı. Çin'de yaşayan. Onu hatırlıyorum. Umarım videolarımı izliyordur. <laughs> Gerçekten Çince bilmemenin çok etkisini görüyorum burada Tayvan'da. Uuu, bayağı uzun bir koridordan geçiyoruz. Nereye gidiyor bakalım bu? <laughs> Zürafa derisi gibi. Bu ne kardeş? Acayip bir yerlere geldik. Çince bir şeyler. Burası savaşlarda kullanılan sığınaklara benziyor. Cephanelik gibi falan. Hello. Do you speak English?
Uh, little.
What is this?
What is this one here?
This one.
Yeah.
Number four. Okay.
Number four, but I don't know the say English how to.
Ah, okay. Thank you. <laughs> Bye bye. See you. İngilizceleri genelde az oluyor veya hiç olmuyor Tayvanlıların. Neden bilmiyorum, yani eğitim sistemlerinde bir sıkıntı mı var? İngilizceyi hiç önemsemiyorlar mı anlamadım. Burası bir sığınak bence ya. Sanki İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma gibi duruyor. Şu renklerden mesela askeri kamuflaj renkleri olduğunu anlayabiliyoruz. İçi de zaten sığınağa benziyor. Sanırım bu bir sığınak. İkinci Dünya Savaşı'ndan etkilenmeyen doğru dürüst bir ülke mi var? Hele Pasifiklerdeki ülkeler. Küçük adalar, atoller, okyanusun içindeki o minnacık kimsenin uğramadığı yerlerde hep uçak savarlar, iniş pistleri, sığınaklar. Buralar hep etkilenmiş yani İkinci Dünya Savaşı'ndan. Çünkü Amerika ile Japonya arasında çok büyük mücadeleler oldu Pasifik Okyanusu'nda. Yani biz hep İkinci Dünya Savaşı'nın Avrupa kısmına odaklanıyoruz ama mesela Afrika'da da çok büyük mücadeleler oldu. Sömürge savaşları oldu orada. Almanya'nın Fransızlarla İngilizlerle girdiği savaşlar oldu. İtalyanların savaşları oldu. Pasifik'te de Japonlarla Amerikalılar kıran kırana mücadele ettiler. Sanırım onlardan bir tanesi bu. Japonya Çin'i işgal etmişti. Japon tarihinin en büyük mağlubiyetini Amerika Japonya'ya verdi. Tabii onu da birazcık atom bombasının etkisiyle yaptı. Ama atom bombasından önce de Amerika Japonya'ya karşı pek çok savaş kazandı Pasifiklerde. O küçük adalarda çok büyük savaşlar kazandı Amerika. Bayağı büyük zayiatlar verdi. Çok fazla askerini kaybetti Amerika. Üstelik her gittiği savaşa çok uzaklara gidiyordu. Uzak yerlere gemiler gönderiyordu. Asker, kumanya, cephane, teçhizat. Hiç kolay savaşlar değildi. İkinci Dünya Savaşı teknolojisi, uçak gemileri var. Japonya'nın, Amerika'nın uçak gemileri var. Pearl Harbor bombalanmış. Amerika'nın uçak gemileri bu taraflara geliyor. Guam'da savaşıyorlar. Çok büyük savaşlardı ya.
Balıkçı pazarına geldim abi. Burada balık kurutup böyle asmışlar. Ama bu ne? Ne balığı oluyor bu? Squid. Ee, squid? Squid. Ha, mürekkep balığı. Mürekkep balığı. Bunların hepsi mürekkep balığı. Hello. Ni hao. Plaja geldim. Bu plajın adı Venice Beach. Amerika'da da Kaliforniya'da bu plajdan var. Venice Beach. Hatta benim videolarımda var Venice Beach. Kaliforniya'nın en güzel yerlerinden birisi. Santa Monica'nın hemen yanında. Tabi buranın orayla hiçbir alakası yok. Çünkü Amerika'daki Venice Beach tamamen işportacı dolu. Dükkanlar var, dövmeciler var, kenevir satan yerler var, patenle gezenler var, bisiklete binen, kaykaya binenler var. Tam bir şov amaçlı mekan diyebilirim oraya, Venice Beach'e. Hatta kaykay rampaları var, orada insanlar kaykayla, patenle hareket yapıyorlar. İlginç şovlar yapıyorlar. Burası bildiğin dümdüz bir plaj. Demin girdiğim plajda bayağı bir yüzdüğüm için burada pek yüzmeyeceğim. Şöyle bir bakıp gidiyorum hemen. Zaten fazla kişi yok. Şurada birkaç tane Tayvanlı kız yüzüyor. Onun dışında kimse yok. Hadi gidelim. Aldığım bu bilet yüz yirmi dolardı. Bu biletle her yere girebiliyorsunuz. Wild Boar Trench Ecology, Beauty Cave, Shanfu Ecology Corridor, Black Devil Cave. Hepsine girebiliyorsunuz. Tekrar tekrar ödemeye gerek yok. Şimdi burası Black Devil Cave, yani Kara Şeytan Mağarası. Kara şeytan varmış burada. Bakalım göreceğiz şimdi kara şeytan. Mağaranın girişi bu. Kara şeytan buymuş. Kara şeytana bak. Tayvanlıların şeytan tasviri bile çok komik ya.
Bu arada çok az da olsa turist görebiliyoruz. Şimdi yol ikiye ayrıldı. Neyse buradan gideyim. Sonra oradan giderim tekrar.
大叔不要，暗手手，我完全唔知要对佗一个方向。哎，这里面超小的哎，超小的哦。
哎，确定吗？我不要进来，哦，超小，我不要进去了。
很小哎，
等一下我会卡住。
啊！
Ne oldu abla?
哎呀呀，好小，小小小。
Miau.
说什么？
Ha, finished.
哇！我跟你讲，而且
Burada bitiyor galiba.
哦，那个要爬，又那个。
再往里面走啊，就是要躺着进去。
Ha, burada bitiyormuş. Kadınlar gitti ve geri çıkamadılar.
夸张。
İnsan bir yazar ya. Buradan çıkış yok diye. Hi.
放弃。
No exit.
这个不是裤的。
Finished. Finish. <laughs>
有点那有点那。
Evet, şimdi buradan gideyim. O tarafta bir şey yokmuş. Lan resmen fake atıyorlar ha. Burada bir şey varmış gibi. Oradan gidiyorsun, hiçbir şey çıkmıyor karşına. Doğa çok güzel de mağara falan hep hikaye ya. Değişik değişik bitkiler görüyorsun. Ve ağaç kökleri şurada olduğu gibi
对啊，你要逃生，大家都塞在那里。
her tarafı sarmışlar. Ben böyle şeylere çok tavalıyorum işte.
这里啊，空地哥啊，啊，毋知是伫遐，还是在遮。
Bayılıyorum. Doğanın hakimiyetini çok seviyorum ya. Oha, yukarıda da bir tane tapınak varmış. <laughs> Şu ikisi çok komik ya. Anne kız sanki. <laughs> Gülüşe gülüşe gidiyorlar. Yine bir balkona geldik.
没有，还要绕圈。可是那个洞小到，就是你等于是要用这样躺躺着进去的。
就是那个电那个机，我放一下要这样。
对对对，用蹲的还进不去哦。
Pasifik Okyanusu. Ne güzelsin sen ya. Kayaların içinde hep oyuklar var. Deniz şuralara kadar gelmiş. Kara şeytanı hala göremedik. Şuraya da bir manzara terası yapmışlar yan tarafa. Aşağı yukarı aynı manzara işte. Neyse, motoruma geri döneyim, bisikletime. Elektrikli bisikletle devam.
Tapınak mı diyeyim, sunak mı diyeyim? Buraya da böyle bir şey yapmışlar. Yunanistan'ı gezerken de böyle manzaralı yerlerde kilise görürdüm veya haç diktiklerini görürdüm. Galiba bunlar da seviyorlar böyle manzaralı yerlere bu tarz şeyler yapmayı. Buraya da keçi bağlamışlar. İnsanlar gelip burada fotoğraf çekiliyor keçilerle. Hello, ni hao.
你好。
你好。
<laughs> Ni hao.
嗯，不要来哦，不要来哦。
这只很亲人，这只很亲人。
很有人情味。刚刚那只是吃我妈妈的头发，然后它来顶它。
对啊。
Yine bir manzara terasına geldim. Bu sefer biraz daha yüksek bir yer. Sessiz, sakin Pasifik Okyanusu'nu görüyorsunuz. Oceano el Pacifico. Huzurlu okyanus. Bir de çöp atmasanız şuralara. Devam edelim. Ben yine hastalandım ya. Midem mahvolmuş. Çok uykusuz kalıyorum videoları editlemek için. Sürekli de farklı farklı şeyler yiyorum. Yediklerim de belki dokunuyordur. Ama çok yoruluyorum. O yüzden yine hastalandım. Bu arada karşıda askeri bir radar tesisi var. Burası Tayvan'ın kıyısı olduğu için karşı taraf Çin. Böyle şeyler koyuyorlar. Evet, buradan radarı daha net görebiliriz. Adadaki tapınaklar yetmemiş, yenilerini inşa ediyorlar. Burada gördüğünüz gibi inşaatçılar harıl harıl çalışıyor, yeni tapınak yapıyorlar. Benim durum birazcık <laughs> yalan oldu artık. Bilmiyorum nasıl yapacağım, videoları nasıl yetiştireceğim. Burası adanın en kuzey ucu. Burada müthiş bir oluşumla karşılaştım. Her taraf küçük küçük böyle kaya parçaları. Adanın en kuzeyinde bir sürü insan burada denize giriyor. Kanoyla geziniyorlar denizde. Ya aileler gelmiş hep çocuklar. Deniz de çok güzel duruyor yalnız.
Aa, şuradaki çiftle ben beraber yüzmüştüm. Kaplumbağaları beraber görmüştük. Buraya gelip yüzmeye başlamışlar. Ortam böyle. Polisler de var. Niye varlarsa. <clears throat> Kanolar orada niye toplanmış acaba? Ne var ki orada? Toplantı yapıyorlar. Denizin ortasında şurada. Tayvan'ın küçük adasında bir kutlama yapılıyor. Sebebini bilmediğim bir kutlama var. Bayram değil, seyran değil. Ama işte bunların günleri farklı oluyor. Bunların yeni yılları, takvimleri, özel günleri hep farklı.